Aleyküm.
Aleykümselam.
Ha, tamam babamla görüşürüz abi, bir şey diyecektim.
Şu tarafa çekin ha.
Tamam abi. Hadi görüşürüz.
Battal, bu arkadaşlar diyor ki selamünaleyküm.
Ve aleykümselam dayı.
Bir bayan tutalım diyorlar.
He.
Yemek pişirsin, saat 10'da gelsin.
Paramız yok.
Yemeğe versin.
Paramız yok.
10 kişi olalım diyorlar. Bak 10 kişi olalım.
He.
Ayda mesela 150 lira verelim diyorlar.
He.
Ne abi?
Erzağa da yeter, kadına da yeter diyorlar.
Sağ diyeyim, sen nasılsın?
Tamam, nerede yapılacak yemek?
Sohbet ediyor, buyur.
Yemek yapılır, bizim üstte de yapılır. Başka bir yerde bulunur.
Buyur kardeş, dinliyorum.
O şeyde. Verir misiniz 150 lira?
100 lira mı?
150 lira.
Ha, 150 lira. Veririz dayı. Hayırlı olsun.
Yok canım.
Bunu da mı vereceksin yoksa Feyza?
<laughs> Atacağım. Ben dedim vermez dedim 100 lira. Simit yer gene vermez dedim.
Görüyorsun değil mi? Simit yediğimiz günler düşeriz dayı.
<laughs>
Ama doğru söylüyorsun dayı. Baki bu teklifi daha önce yaptı, Battal kabul etmedi.
Buyur.
Etmedi abi.
Ben dedim ki kabul etmez dedim.
Kaç sefer dedi.
Ben ne zaman söyledi hatırlamıyorum.
Yo.
Aa şimdi söylüyorum.
Ya canım yok.
Kaç sefer dedi. Tabii kaç sefer dedi.
Bak hiç demedi ya, ne zaman dedi?
Dedi ben şahit.
150 lira ver, 150 300. Öğlen yemeği. Ver abi. 300 lirayı oradan hemen ver.
300 lira ne? Kişi başı mı 100 lira?
He, kişi başı 150.
Kişi başı 100 lira mı yok dayı biz ya? 3 kişi 300 lira para mı yiyoruz ya? Allah'ını seversen.
Yok adam. Ne yiyorsunuz siz? 30 gün burada ne yiyorsunuz?
Dayı 75 kuruş bir simit. 3 tanesi 250 lira var.
Dayı senin işini bilin o feyze.
Kişi başı 150 lira vereceğiniz.
Ha.
Yemek yaptıracağız, bir bayan tutacağız. Niye? Olmaz mı? Sebep?
Olmaz abi.
Sebep?
Bu sebep uyum sağlamazlar.
Niye? Kim bozar uyumu?
Herkes bozar. Abim bozar, battal bozar. Bizzat iki kişi bozar.
Kişi başı 150 lira toplayacağız.
Abi ben hepsine ben varım.
Sen... Ya.
Ben sana söyleyeyim gerçekten.
Yeter ki yeme içme olsun.
Yemekten abi, yemekten kısarsan sıkıntı yapıyor bende yani. Hayır, şey yapamıyorum. Adapte olamıyorum.
Öyle mi?
Evet. Onun için de kuralım tezgahımızı. Tamam. Gereken neyse yapalım.
Teşekkür ederiz.
Gel komşum.
Şimdi arkadaş gençler diyor ki biz diyorlar kişi başı 150 lira verelim, 150 lira verelim.
Ha.
Yemek yaptıralım burada, bir bayan tutalım.
Ha.
10 kişi olalım diyorlar.
Ha.
Sen ne diyorsun bu işe?
Vallahi ben evime yiyip geliyorum kurban.
<laughs> Aslanım benim, gördün mü?
Açık konuş. Ha gelirken aldım geldim yedim.
Senden de bunu beklerdik.
Vallahi
Ne bine yiyor abi?
abi buradan getiriyor, oradan yiyor. Dayı var.
Ha, yiyorsa yemiyor, simit var diyor değil mi?
Yok simit yemezler.
Ya ne yiyorlar?
Hep köfte.
Ha iyi. Kofte kaç lira?
Köfte yiyor.
5 lira.
5 lira.
Ayda ne eder? 150 milyon eder.
Ha.
Biz 100'e çözecektik bu işi.
İki kişi birden yiyeceğiz değil mi güzel yani?
O
Belki ben de 70 kişi olur. Bizim için çok iyi.
tabii 100 kişi 150 lira.
Kalk kurban olayım sana.
Nasıl?
Mekanı. Abi ne diyor komşum, ne diyorsa eyvallah. Ben varım.
Gördün mü? Bak şimdi 150'yi duyunca, 350 bin lira duyunca kişi başı 150 olsa olmaz mı?
Bilmiyorum, bir şey diyemem ben.
O zaman kurtaramaz diyor. Ha?
Kurtaramaz o 500 olur.
Tamam. 10 kişi karar verdiler.
Evet.
Sen de katılıyorsun.
Kim kim var?
Abi 10 kişi Battal, Ömer, Baki, Ali, bizim oradaki 2-3 eleman, Eyüp.
Eyüp.
Evet.
Şimdi herkes 150 lira verecek, bir bayan tutacağınız bir yerde bir yemek yapacak veya bizim üstte falan bir yerde. Herkes yiyecek, kadın bulaşıkları yıkayıp gidecek. Nasıl proje?
Aylık 150.
100 de olabilir, 150 de olabilir. Nasıl?
Onu aslında kişi sayısına göre karar verseniz daha iyi olur.
Nasıl? Çok kişisi olanlar az mı alalım? Çok <laughs> sürümden kazandığı için.
<laughs>
Doğru söylüyor.
Kişi sayısına göre verin.
Senin de teşekkür ederim. Fikrini böylece almış olduk. Simide devam. En son kişi başı kaç lira olur tahminin?
Yo, ben bir 100 lira, 100 lira.
Ya kurtarıyor mu?
Tabii canım, 10 kişi olacak. 10 kişi olacak. 10 kişi kurtarır.
10 kişi kurtarır. Kişi başı 100 lira diyorum, öyle mi?
He.
Ne iş dahil bunun içinde?
Onun içinde eleman parası, yeme parası.
Nerede yapılıyor yemek?
Abi işte bir yer sıkıntı. Yerde bizim depoyu tutarız 300 liraya. 200 liraya tutarız. 1200 olur, 120'ye çıkar.
En fazla diyorum ha. Gel yemeğe yer git adam.
Tabii canım.
Aylık faturasını veriyorsunuz mu? Fatura kolay.
Tabii fatura kolay. Alışveriş yaparız. 500 milyonluk erzak alsan rahat yeter.
Böyle bir proje var diyor ha.
Yetmez mi Ömer abi? 500 milyonluk erzak 10 kişiye yetmez mi?
Yeter canım, çok ya.
He?
Sizin o iş olmaz.
Niye abi?
Sizin o iş buradaki esnafların hiçbiri toplanıp da o işi yapmaz.
Toplanacak bir şey yok ki oğlum. Şeyci bayan alacak, satacak, getirecek. Ay başında bir havuzdan parayı harcayacak. Herkes oraya havuzun içine parayı atacak.
Adamlar şurada bir şey yapıyor. Şurada Allah'ını seversen et alıyor şurada 2, 5 lira vereceğiniz yok. Ona bile kaça kaça gidiyor.
Taksi al kardeşim, taksi al kardeşim.
Müşteri geldi diye kaça kaça gidiyor. Ona hiç gelmez kaçma.
Pasta al.
Bu proje yatar.
O iş olmaz.
Herkesin yemek saati aynı değil.
Abi yiyen insan.
Köse.